Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sinemaya gideceğiz. Önce Çınar'ı okuldan alacağım. Uğur Böceği ve Kara Kedi filmi gelmiş. Onu çok merak ediyordu. Alıp götüreceğim. Merhaba arkadaşlar. Çınar'ı aldım ben. Sinemaya geldik. Şöyle göstereyim.
Ah.
Şimdi bilet alacağız ama önce hangi filme gitmek istiyor? Onu bir öğrenelim.
Anne! Anne bak.
Galiba Uğur Böceği'nden vazgeçti.
Şu... Hayır! Hayır!
Vazgeçmedin mi?
Hayır olmayacak.
Tamam işte. Burada.
Şu.
Hı hı. Bu mu? Olsun.
Hı hı.
Uğur Böceği ile Kara Kedi.
Uğur böceği kara kedi bir ibi de var.
Tamam. Gel.
İbi yiyelim.
Gel bilet bakalım.
Biletimizi gidip alalım anne.
Şuradan bilet alalım.
Evet.
Biz biletimizi alıp geliyoruz. Biletlerimizi aldık. Saat dörtte. Şu an bir buçuk saat var. Bu arada Çınar yemek yiyecek.
Evet. Evet yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Burger.
Hamburger.
Hamburger ve patates.
Tamam. Tamam anneciğim.
Patates değil.
Patates mi?
Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz. Ee, şimdi de salona geldik.
Evet, salonumuzu gösterelim şöyle.
Şimdi de e, mısırlarımızı aldık, içeceklerimizi aldık.
Mısırlarımızı da aldık.
Şimdi de film, filmin filmin başma, başlamasını bekliyoruz.
Filmin başlamasını bekliyoruz. Az kaldı, değil mi?
Çok az kaldı.
Çınar, beğendin mi filmi?
Çok güzeldi.
Güzeldi değil mi? Ben de çok beğendim.
Evet. Ben de. Şimdi de gidiyoruz.
Şimdi eve gidiyoruz artık.
Evet.
Baba bizi bekliyor, gidelim.